Selam dostlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Tarih kaç bilmiyorum. Nasıl gidiyor hayat? Umarım iyisinizdir.
Zombie Apocalypse.
Normalleşme sürecinin ikinci günü. Nasıldı kapanma diyeceğim ama muhtemelen sadece kapanan ben vardım. Kime baksak herkes dışarıdaydı arkadaş. Yani herkes işinde gücünde çalışıyor. Kim nereye kapandı açıkçası ben bilmiyorum. Herkes çalışıyor şimdi. Muhasebeci <laughs> sordum, dedim arkadaşım bize dedim şey yok mu, hani serbestlik, muafiyet bir şey yok mu dedim. Dedi ki maalesef size yok, sizi bırak bize bile yok dedi. Ee, ondan sebep evdeydik. Yani memnun muyduk? Ee, memnunluk tartışılır. Ve genel itibariyle zaten evde vakit geçirmeyi seven biriyim ama mecburiyet karşısında olunca insanın haliyle çok hoşuna gitmiyor. Yazlık eldiven tavsiyesi alınır arkadaşlar. Bilindiği üzere yorumları sonuna kadar okuyorum. Cevap verebilecek olduklarımı cevaplıyorum. O yüzden aklınıza takılan, merak ettiğiniz öneri, şikayet, <laughs> araba arkası gibi oldu ama önerilerinizi bu şekilde iletebilirsiniz. Deniz kenarına gidelim bakalım, oraya ne zamandır gitmedik. En son bir litre testinde gitmiştim. Şimdi oraya gidiyoruz. Mevzu acil mi? He? Mevzu acil mi?
Aynen, ondan buraya geldim.
Ha tamam, iyi yapmışsın. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle kıştan kalma eldivenlerle gidiyoruz ama en azından abi yazlığı kışlığı tamam, e, konfor bir yerde de. Şimdi işte üstüme kısa kollu, ondan da ben çok korkuyorum aslında. E, hani düşeriz müşeriz. Ondan sebep ilk önce yerle temas edeceğimiz yer elimizdir. En azından elimizi şöyle yapalım. Rahmetli Barkın abinin bir lafı var. Allah taksiratını affetsin inşallah. Tuvaletinizi bile yapamazsınız diyordu. Yani o misal eldiven önemli. Konfor sonraki kısım.
Bir de abi lastikleri kesinlikle altını çiziyorum. Değiştirmemiz lazım. Hava ısındı. Parlak asfalt. Ben mesela düşmemek için arka kampanayı gevşek bırakıyorum. Hani heyecan olur, böyle tam sıkarsın, tam kitlemesin diye. O halde bile yani sıkıyorum. Arka taraf hemen sağa sola kaçmaya çalışıyor. Bu lastikleri acil değiştireceğim. Yarındaki beyaz çizgisi orası burası artık çok önemli değil. Hadi gel. Tamam gel işte buradayız. Onlara dayanacak. Yeşil yandı mı onlar da yürüyecek.
Tamam, özür dilerim.
Tamam, akıllı ol.
Allah senin cezanı versin.
Ne oldu lan?
Yapamadım.
Niye böyle böyle yapıyorsun?
Arkadan haklı geliyor, dikkat et.
<laughs> Öyle dayı işte öyle olur. İnsan içinde öyle gazlarsan. <laughs> Öyle insan içinde gazlarsan. <laughs> Öyle insan içinde gazlarsan <laughs> dayıyı yanında götürürsün.
Dayı arkama alacak yine.
<laughs> Öyle aralardan geçerken arkadaşlar, tamam bunlar duruyor zaten deyip aradan dalmayın. Anında aradan bir tane çoluk çocuk yaya bir şey çıkar. Sıkıntı yaşarsanız aman diyeyim. Motosikletlerimizde sigorta da yok. Allah muhafaza, dokundun öldü, kafasını vurdu, yere düştü, bir şey oldu. Hava sıcak artık. Tekrar ediyorum, büyük sorun yaşarsınız. O kan parasıymış falanmış filanmış o mevzularda hayatınız kayar. Yani orada on liraya on beş liraya bir tane motor aldık böyle e, keyif yapacaksın diye keyfin kursağında kalır. Hayatın da zehir olur. Yani kesin bilgidir. Bunu her yere yapıştırın abi. Oğlum gösterene kadar bastırsana lan.
Daha demin bizim arabadan dokunduk da bir Problem var mı? Bir problem yok gibi. Biz de ön taraftan baktık da bir size sorayım dedim. Trafikte yakalamışken. Çok saniyelik oldu. Siz devam ettiniz, yoksa belki daha fazla dokunabilirdi. Evet. Çok ufak bir şey oldu.
Kibar yolla hesap sorma bu işte.
Bakayım istersen.
Bu da yine ki kibar yolla hesap sormak. Aha.
Çarptı mı lan o?
O ona da gırlamış. Dayı da orada işte şey yapıyor. <laughs> Ya diyor hani siz diyor bir şey var mı diyor, ondan bir sorayım dedim diyor.
Dolanık mı?
Kibar yollu geliyor.
Kapattın mı çarptı?
He? İnce bir dıgırlamış, sürtmüş onu o.
Ha.
İşte ben de trafikte durdurmuş ya bir sorayım hani sizde bir şey var mı? Ulan eşek adam yürüye gidiyor zaten. <laughs> Adam arabasında ne var görmedi ki. Abi ne güzel ya vallahi. Dışarıya çıkmayı özlemişim. Bir an önce inşallah şu bela bitsin de. Abi ekonomi çöktü. Şimdi bazılarınız hangi ekonomi diyor. Bu sefer bir kaçamak yapıp eee, sahile çok sokulduk. Aklınızda bulunsun, daha önce bir uyarı almıştık. Buraya motosikletle girmek yasak. O yüzden dikkat etmek lazım. Ya da girdiyseniz de insan gibi gidin. Dayım kendine iyi bak. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah. Hayırlı işler usta. Gezdik, yedik, içtik, eğlendik. Siz de çektiğimiz görüntülerden ötürü eğlenmiş ya da en azından üç beş dakika can sıkıntınızı giderdiyseniz kanala abone olarak bu durumu taçlandırabilirsiniz. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Yok. Şöyle bir gaz açtım da olmadı. Bu arada bu camın üstüne seramik kapladım. Yani bir tık daha güzel olmuştur diye düşünüyorum. Yani çizilmesini bir nebze daha engellerim malum. Belki siz de yaşamışsınızdır. Üzeri tozluyken şöyle elinle bir aldın mı ya da bezle silmeye kalktın mı çiziliyor.
Ya bunlar hep deniz börülcesi yeniyor bunlar, biliyor musun?
Evet, burada bir takım olaylar var galiba. Polis abilerimiz her yerdeler. Aradan aradan gidelim. Umarım kimsenin başına bir iş, sıkıntı vesaire bir şey gelmez. Aradan aradan evimize yollanalım. Tam çıkış zamanı. Dert olur. Şu şey mi acaba, futbolcu arabası falan mı? Sıkıntının şeyi belli oldu. Derdin tasanın içine düştük. Buraya bak. Aha. Şansa bak amına koyayım. Neyse aradan kaçalım da. Ucu bize dokunmasın.
Göztepe ile falan filanın maçı var herhalde. Böyle hadiselerin olması normal. Allah oğlum, bir baktım mevzunun tam ortasına denk geldik. Biber gazları patlıyor, bir şeyler yapıyor, plastik mermi mi atıyorlar, ne yapıyorlar? Ağzımıza yüzümüze bir şey gelecek. Mevzuya denk gelmenin de böylesi. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırayım ben artık. Daha bizim oraya kadar gitmenin lüzumu yok. İşte böyle sizin için hem kendim için çıktım, böyle bir iki tur attım. Hem size de bir deniz havası aldırmış olayım dedim. Umarım iyi yapmışızdır. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve gönderiyi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.